Yarışmamızda şu ana kadar,
Ne yaptınız?
Ya sizi böyle güzel ağırlayalım istedik. O yüzden çok maharetli olduğunuzu duyduk.
Ben yemeğe geldim ya, ben yemeğe geldim, yapmayın.
bak şu ana kadar Murat Kurşun'la yarıştım, geçtim.
Ekmek yaptınız.
Berdan Mardini ile yarıştım, geçtim. En son kiminle?
İçli köfte.
En son bir tatlı yaptım biriyle.
Evet,
Peki
Onu da yedim.
hatırlayamadım.
jüri kim? Yani bu geçme kararını veren.
Jüri biz, bizim ekip olduğu için ben geçiyorum yani.
<laughs>
<laughs> Yani her türlü kaybediyorsunuz.
Giriyor musun mutfağa?
Abi arada giriyorum. Hatta en son hamur açma makinesi aldım.
Allah Allah.
Aynen, evde makarna kesiyoruz falan. Böyle acayip
Oo, çok iyi.
Tarhanalar maranalar.
şeylerimiz var. Oraya doğru gidiyor iş.
İyi peki.
Ama üşengeç işi. Böyle tık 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 falan filan.
Harikasın. Ne yapacağız Beyhan Hanım?
Ne yapacağız? Biz iç harcımızı hazırladık. Önceden kavrulması gerekiyordu. Bol soğanımızı yağda kavurduk. Ondan sonra pirincimizi, baharatlarımızı ekledik. Ekşili, acılı böyle bir iç harç yaptık. Tadına isterseniz bakabilirsiniz.
Yani çiğ çiğ yiyelim bence.
Yapraklarımız var burada.
Hiç kasmayalım.
Olur vallahi, ben yiyorum yaparken tadına bakıyorum her zaman.
Bize şimdi bir tane sar göster de ona göre.
Tamam. Şöyle yaprağımın uç
Salamura.
Vallahi hiç sarmışlığım yok.
kısmını...
Benim de yok abi. İlk olacak.
O zaman şöyle uç kısmını aldım.
Yandık.
Tam ortadan koparıyorum.
Evet.
Şöyle kaşığımla hemen ortasına koyuyorum ve kenarlara doğru şöyle yaydırıyorum.
Okey.
Zeytinyağlı sarma uzun olur, böyle serçe parmağı inceliğinde, oradan referans alabilirsiniz.
İşte onu...
Sizin biraz sanki kalın serçe parmağınız. <laughs> Alişan Bey.
Asparo bu ne biçim sound?
Zeytinyağlı dolma müziği alabilir miyiz alttan ufak ufak?
Evet. Bakalım sound'umuz iyiymiş mi?
Bir dakika dur, nasıl yaptın onu göster.
Şöyle her iki tarafını da böyle içe doğru
Evet.
Evet.
Mustafa Bey katladım.
Zeytinyağlı.
Yok yok, iki tarafını da katladım. Bir de yanlarını böyle içeri doğru katlıyorum ki açılmasın diye.
Şöyle değil mi? Şöyle.
Aynen öyle. Evet öyle. Bunu sonra böyle sık olacak şekilde şöyle güzelce. Yine eğer kenarlardan açılırsa içeri doğru sıkıştırabiliriz.
Şu an evde bizi izleyen hanımlar diyor ki ya ne kadar kötü sardılar.
<laughs> Benimki tamam.
Evde bizi izleyen hanımlardan ziyade evde bizi izleyen bizim
Şu ucu ne yaptık?
<laughs> Hanımlar var.
hanımlar.
Yani rezillik. Şu uç kısmında ben kaldım.
Heh, orayı hemen göstereyim.
Orayı göremedim.
Şöyle sararken, ben size şöyle sararken şöyle kenarlardan doğru da attırırsanız, sardıkça içeri doğru sıkıştırırsanız,
Bir ipucuna ihtiyacım var. Şöyle. Evet. Ha, buradan gittim.
Yemin ediyorum çok güzel sardın.
evet kenarlardan böyle.
Tamam.
Bak bak.
Bence çok iyi.
Abi efsanesin. Ama ufak bir patlak var orada.
Olur, olur, hiç sorun değil.
Patlak var.
Benim ne?
Şöyle.
Bayağı ince sardın ha.
<laughs> Hay serçe parmağı kalın belki.
Yiyebiliyor muyuz böyle bunu?
<laughs>
Bakalım bir.
Hayır, benim yaprakta sorun var.
İlkin günah almaz. Hadi bakalım. Şimdi.
Tamam, şimdi bir daha.
Şimdi
Ortasını yine kopartıyoruz.
Kaldım duman içi dağlarda.
sevgili eşim beni izliyorsa dün değil evvelsi gün şey yaptı. Lahana dolması yaptılar evde.
Of, o da çok güzel olur.
Evet, ben de eşlerimize şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Sakın evde bizden bunu beklemeyin. Bu sadece TRT ekranlarına özel.
<laughs> <laughs> Akşama gidip <laughs> dolma yapıyormuşsunuz.
Özellikle bizi izleyen erkeklere söylüyorum. Evde bunları denemeyin. <laughs>
<laughs> Denesinler ya, eşlerine yardımcı olsunlar. <laughs>
En ince kim saracak?
Tamam, hadi bakalım. Ben baş.
Cetvel istiyoruz, cetvel.
Cetvel. <laughs>
Şimdi şunu şöyle.
Hocam benimkinin içi çok bol oldu.
Onu biraz azaltırsak daha iyi olur.
Evet. Ben bu hızla akşama sararım herhalde hepsini.
Şunu şöyle.
Aynen, sardıkça da böyle içeri doğru katlayabiliriz.
Kaldım duman içi dağlarda.
Ne kadar ince sardın.
Teşekkür ederim. Şöyle örnek koyayım Mustafa Bey size de.
Çok kötü oldu.
<laughs>
Bu işte bu olmadı yani.
Patlıcanla biberimiz de var. Onlardan da yapabiliriz.
Vallahi iyiyim. Vallahi iyiyim.
Evet, güzel.
Yönetmenim beni yakın al.
<laughs>
Beni ve dolmamı yakın al. Şu bak.
Mustafa Bey sizi bekliyorum.
Al. Al.
<laughs> Hocam ben kayık yaptım.
<laughs> Uçağa mı benziyor?
<laughs> Arkadaşlar lütfen yakın gelebilir miyiz? Bakın ben
Lütfen.
Gel.
bildiğin, bakın gemi, kayık.
Şöyle dik dik tut, dik tut. O gemi gibi yaptın lan.
Vallahi kayık bunlar.
<laughs>
Bayağı gemi oldu senin.
Saltanat kayığı yani. Görmeyen varsa saltanat kayığı yaptım.
Sarmada <laughs> yeni trend.
Abi sen var ya.
Yalnız güzel.
Evet. Bir saniye.
Evet.
Çok usta. Aramızda.
Bir kere daha şampiyonluğumu galiba ilan etmeme az kaldı.
Galiba.
İlan ediyoruz. Şöyle tabağımıza koy.
Son bir tane daha yapıp, son bir tane daha yapıp,
Son bir tane daha yapalım.
Abi dur o zaman.
bakın sevgili hanımlar.
Tamam. Ha, ben şimdi rekora gidiyorum.
Tamam. Şöyle çok fazla içini doldurmadan böyle kenarlara doğru güzelce
Önce bunu.
Ya ben daha yaprağı...
yaydırırsak.
Sen içini çok dolduruyorsun.
Abi ben daha yaprağı masaya koyamıyorum.
<laughs>
Hani bırak içi.
Bak içine az koyacağım benim gibi.
Tamam.
Az koyduktan sonra tabii içine az koyacaksın ki.
Yalnız teknik kısmını öğrendiniz. Güzel oldu. Evet. Şöyle sararken böyle parmaklarımızla sıkıştırırsak o inceliği yakalayabiliriz.
İşte demin ben onu orada o hileyi gördüm.
Ha, orada bir hile var.
Deminden beri ona kasıyorum.
Bitti.
Hani acaba 90+5, 90+5'te bir gol gelir mi diye bir umudum var.
Şöyle yine
Bilmiyorum yani.
Biz her hafta kaybediyoruz. Alıştık zaten artık abi maalesef.
Galatasaray gibisin maşallah. <laughs>
Maalesef her hafta.
ben ikinciyi sarıyorum bu arada.
Şimdi hayatımın en ince dolmasını sarmak üzereyim. Galiba bu çok ince olacak.
Oldu.
Galiba.
Yok. Aslında güzel olmuş ama yaprak ters olmuş.
Ama sen de
<laughs> Tamam.
Ters tutarız biz de.
Yok, içine dışa
güzelliğe bak.
Hocam gelişiyorum. Yani inşallah 10.sunda.
bence olmuş. Aa, çok iyi.
Aa kalem, vallahi kalem.
Şu güzelliğe bak. Kalem gibi ya.
Gerçekten çok iyi.
Kalem kimin sardım ya.
Ben de geldim.
Tartışmaya kapalı.
<laughs>
Neredeyse seninkinden bile ince ya.
Tabii.
Bak bak bak.
Bak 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 bak.
Şaka. <laughs> Bu öğretmenimin.
<laughs>
Ben bir tane daha denemek istiyorum.
Tabii ki. Tabii buyurun.
Yani ne derler?
Yaprağımız, içimiz bol.
Yenilmeye doymayan neydi? Pehlivan güreşe doymaz.
Pehlivan güreşe doymaz.
Bence artık şuna geçelim.
Yenilen pehlivan.
Tabii tabii olur.
Tamam peki. Haklısın, daha dolmalar var.
Şu etli dolma, kurutulmuş dolmalar.
Tamam.
Alişan demek
Evet,
Bunları
istiyorsa sen diyor ki, demek istiyor ki Alişan sen bırak diyor bu işi.
patlıcan, biber.
şu an elimdeki bat. Sen onu sar.
Abi sen desene bana, sen git piyanonu çal diyor orada.
Sen sarana kadar devam et.
Biraz sazıma çalışmam lazım benim arkadaşlar.
Bunu herhalde.
Bunu yarıya kadar çok doldurmadan aynı şekilde dolduruyoruz.
Evet. Evet.
Şöyle.
Sen müziğin mutfağındaysın.
Şöyle uç kısmını bastıralım ki elimle açılmasın diye.
Bayağı çoramıklık ağır had safhada yani bitmiş durumdayım, şuraya bak.
Bu kadar. Aynen.
Ne oldu?
Evet o.
Ne oldu? Kaçırdım.
Dedim ki biraz çoramıklık var dedim, gitmiyor dedim. Ama gerçek.
İşte.
Abi sen hepsinde uzmanlaştın.
Gerçekten ellerime kollarıma sağlık.
Evet, gerçekten.
Hakikaten tebrik ediyorum.
Yüreğime, nefesime sağlık. Mustafa'nın sardığı dolmalar.
Abi benimki yemin ediyorum yani değişik bir şey. Ama şimdi bir umut olacak.
Abi aradaki farka baksana.
Umut var. Sararken böyle parmaklarımızla aynen sıkıştırarak, ittirerek doğru sararsak daha inceliği yakalayabiliriz.
Birisi dolma kalem, birisi tığ yani. Böyle bir şey olabilir mi?
Abi bir dakika.
Bak.
Bak ben golü finalde atmaya geldim. <laughs> Olmadı ama yine de olmadı.
Aa,
Yani seninkiyle mukayese edilemez.
bu da bir şarkı olabilir. Finalde atmaya geldim. Öyle bir şarkı var değil.
Evet, aşkınla yanmaya geldim. Fena değil.
Fena değil yani. Seninki de tabii ki Orta Asya'da bir <laughs> Uygur Türk'ünün
Yok, oldu. İlerledikçe oluyor ama.
Bir kavimin, evet.
<laughs> sardığı.
İlerledikçe oluyor.
Güzel. Benimki
Evet, ben şimdi şu diğer kuru dolmamı.
Dolmayı da doldurabiliriz, patlıcanı.
Yok sen abi bunu müzelik yani. Bence çerçeveletip onu kurutup.
Ben bunu gururla eve götüreceğim.
Bunda var mı bir tekniğimiz?
Aşkım diyeceğim, sana dolma yaptım.
Onda yok, sadece çok fazla doldurmadan
Onu doldur bakayım.
biraz yarıya kadar dolduralım.
Yarı yarı, yarı yarı.
Sonra
Uçlarını şöyle sıkıştıralım. Ben de hemen doldurayım. Açılmasın diye sadece.
Şu anda cecelistler bana sinir oluyordu. Cecelist dedim ama.
yok yok onlar seni çok seviyorlar ha.
Nasıl geçersin Mustafa abimize, nasıl geçersin diye.
Şöyle parmaklarımızla bastıralım, açılmasın diye o kadar. Bu böyle oluyor.
Benimkinin suyu çıktı şuradan.
<laughs> Suda açladık. O yüzden.
Abi hiçbir şeye benzemedi.
Ya bu ne ya?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Bu ne?
Bu ne abicim? Şey, domatesle kapatsak bunun ağzını.
Sana bir şey değil mi? O gemin nerede gemin?
Bu da yok, zeytinyağı.
Gemi nerede?
Benim saltanat kayığı ya.
Gemi oydu bence.
Evet.
<laughs>
<laughs> İşte. <laughs>
Arkadaşlar. Kesinlikle gastronomi sektörüne atılmayı düşünmüyorum.
Oldu, oldu. <laughs>
Ha şuraya bak, Japon malı gibi oldu. <laughs>
<laughs> Kariyerime müzisyen olarak devam edeceğim.
Sen gerçekten müzisyen olarak biz seni çok seviyoruz.
Son şansımı patlıcanda denemek istiyorum.
Tabii.
Ama bu patlak abi. Bunu...
<laughs> Dolmayı deldi. Dolmayı deldi.
Hocam delik dolma vardı bizde.
Dolmayı deldi. Bak bak.
Şimdi
Dolmayı deldi. <laughs>
<laughs> Yama yapabiliriz.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
yalnız gerçekten ben diyorum bizi izleyen özellikle ev hanımları diyecek ki yo yerim.
Bunları biliyorsun yiyeceğiz.
Pişireceğim şimdi.
Bunları yiyeceğiz birazdan.
Tabii tabii.
<laughs> Ceza olarak benimkileri bana yedirin, tamam mı?
<laughs> Seninkileri sana yedireceğiz.
Olur, olur. <laughs>
Bunu böyle ağzını kapatmıyoruz ama değil mi?
Evet, bastırıyoruz ki
Evet.
Açılmasa mı?
açılmasın diye. Çok fazla da doldurmuyoruz taşmasın diye. Bu yeterli.
Kısacası görmüş olduk ki Mustafa Ceceli mutfağa girmesin.
Sen dolmada
Lütfen altyazı yazar mıyız? Mustafa Ceceli mutfağa girmesin.
evet hashtag açıyoruz.
Hashtag açalım mı?
<laughs> İşte kaçalım aynen.
<laughs> Açalım mı?
Mutfaktan dışarı.
Mustafa Ceceli mutfağa girmesin diye.
<laughs> Mutfaktan dışarı.
Evet, şimdi
Abi ama sende hakikaten ne maharetler varmış yani.
Ya yapacak bir şey yok.
Sen mangalda iyi misindir?
İşte 15 senedir sabah programı yaptığım için artık ben de
<laughs> Tamam anladım şimdi.
mutfakta piştiniz.
o yüzden.
Nispeten bir tecrübe var.
Bak sana.